Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı daha yapıyoruz. Uzun zamandır istediğimiz bir şeydi. Bildiğiniz gibi Antalya'da yaşıyorum ben. Antalya'da yaşadığımız için deniz kenarına, ne bileyim işte ufak tefek böyle sohbet anlamında arkadaşlarla toplandığımızda sahil kenarlarında sandalyede otururken falan veya bir yere gittiğimizde hani sıcak bir şey götürmek, soğuk bir şey götürmek duruma göre çok yaptığımız bir etkinlik diyeyim. Bunu yaparken de hani iyi bir tane termosumuz olsun istedik. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün Stanley 1.9 litre bir tane termos kutu açılımı yapacağız. Ben bunu Amazon'dan aldım. Kasım indirimine denk getirdim. Bayağı da uygunu oldu. Şimdi kutusunu açalım. Evet, bu şekilde sarmalamışlar. Başına bir şey gelmesin. Bununla ilgili ben ileride bir 24 saat bir sıcak sıvı bir şeylerin sıcaklığını ölçen bir cihaz var. O cihazdan edinebilirsem içine bir sıcak su koyacağım. 24 saat önce size derecesini söyleyeceğim. Sonra 24 saat sonra da içindeki dereceyi söyleyeceğim. Bakalım ne kadar tutabiliyor diye. Tam tersini bir de buzlu suyu deneyeceğim. Onu da ilerleyen zamanlarda video yapıp ekleyeceğim. Siyah rengi 40 lira daha uygundu. 40 lira için siyah rengini aldım. <laughs> Evet, bu bardak. Evet. Biraz gürültülü oldu ama bu şeyi. Evet. İçinde de kitapçığı var. Kitapçığını da içinde göndermişler. Ne kadar <laughs> mantıklı bir şey. Buraya falan yapıştırmamışlar Allah'tan. Yani. Sonuçta içini açacağız, bakacağız. Burada dışında bir tane etiketi var şeyi, reklam etiketi. Üzerinde yazıyor. 1979'dan bu yanaymış Stanley'nin şeyi. Mesela 400 feet derinliğe şey yapabiliyor. Eksi 70 dereceye kadar koruyabiliyormuş. Havanın eksi 70 derecede sıcak suyu. Sonra kurşun, anladığım kadarıyla kurşunla ilgili bir şey var ama galiba şey.
Kurşun geçirmez diyeceğim ama sanmıyorum herhalde o kadar var mıdır? Ama mesela internette videoları var. Belki denk gelmişsinizdir. Araba yanıyor. İçinde Stanley termos var. Arabayı söndürüyor itfaiyeciler. Ondan sonra termosu ortada duruyor. Şeyin orada. Vites kolunun orada. Oradan alıyorlar, çalkalıyorlar. İçinde buzlu suyu halen duruyor. Yani düşünün o şekilde. Ama tabii bakalım bizimki tam %100 orijinal mi? Bir de böyle onların şeyleri var. Veya orada onların kullandıkları nasıl? Yabancıların. Bizimkilere gelen nasıl? Hepsini zamanla ölçüp biçip göreceğiz. 1.9 litre. Gösterecek farklı bir şey yok işte. Kapağı, iç kapağı. Bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.